Merhaba sevgili Başaklar. Evet, sizi böyle karşıladım. Şimdi öncelikle Temmuz ve Ağustos ayının enerjisine hoş geldiniz diyeyim. E, bu iki ayı beraberce çekmeye karar verdim. Önceden çekiyorum. Seyahatte olacağım için, sizi de mağdur etmek, bekletmek istemediğim için öncesinden çekmek istedim. E, bir yerde böyle bir data problemi çıktı iPad'de ve dolayısıyla video yarım kaldı. Şuraya kadar gelmiştim. Baştan mı başlayayım, şöyleydi böyleydi derken sonra dedim ki hayır, çünkü bu onların enerjisi, birçok uyumlu kart geldi. Özellikle Münzevi'nin burada Başak'ın enerjisi olarak gelmiş olması alıkoydu. Dedim böylece kalsın. Ee, burada hani biz birbirimizi kandıracak bir durum yok. Zaten beni bilenler biliyor. Ee, böylece kalsın, bozmayayım. Genel bir özet geçeyim, sonra kaldığımız yerden devam edelim. Böyle olması gerekiyormuş. Tamam mı? Ee, altta çıkan kartlar İmparatoriçe'ydi. Şöyle hemen göreceğiniz şekilde. İmparatoriçe tılsım yedilisi, değnek yedilisi yakın geçmiş. Tılsım altılısı, değnek dokuzusu, imparator. Şu anki durum sizin kendi enerjinizde de kupa üçlüsü, kupa e, prensi ve münzevi ile değnek kralı beraber geldiler. Bunu da birinden birini tercih etmedim. Zaten biliyorsunuz. İki kart gelmek isterse alıyorum. Kupa onlusu da kapı kartınız. Kupa onlusu ben mutluyum, huzurluyum ya da ereğimde, amacımda mutlu bir aile tablosu var diyor. Burası en başta dikkatimi çekmişti. İmparator ve imparatoriçe birbirini tamamlayan enerjilerdir. Adı üstünde imparator ve imparatoriçe ama imparatorun biraz böyle göz ucuyla sanki imparatoriçeyi ben seni çok da görmüyorum dediğini söylemiştim. Ee, yani biraz kendini ağırdan satmak değil de biraz o enerjiye kendini kaptırmaktan korkabileceğinden bahsetmiştim. Sonra da ek desteği elime almıştım. Ek desteği nitekim benzer enerjiler, daha doğrusu kompozisyonda başta söylediğimi tamamlayan enerjiler geldi. İmparatoriçenin üzerine gelen kupa prensi sizin kendi enerjinizde olduğu için acaba bu imparator ve kupa prensi enerjisinde olan siz misiniz? Göz ucuyla bakan siz misiniz dedim. Bir aşk e, şeyi var, başlangıcı ya da ne bileyim bir gönül verme var ama onlar çok çömez kartlardır. Kılıç prensi de orada geldiği için şey dedim, e, acaba uzaktan mı birbirini kesiyor iki taraf? Ne olur ne biter, kimdir bu, nedir? Ama birilerinin gördüğü şey hoşuna gidiyor. Özellikle artık malum sosyal medya üzerinden birçok şey ilerliyor. Sosyal medya üzerinden bir böyle tanışıklık varsa ya da gizlice sayfanın karıştırılması varsa biraz ürküten bir enerji. Çünkü çok rakibim olabilir diyen değnek beşlisi kartı da İmparatoriçe'nin üzerine geldi. İmparatoriçe dikkat çeken bir feminen enerji modunda. Tılsım yedilisi, e, emek veririm, bir şeyler başlatırım diyen bir enerji. Münzevi sizde gelen kart yine tekrar orada geldiği için sizden uzak değil, yani yakın geçmişteki konuştuğumuz şeyler birebir sizin yaşadığınız enerji olabilir. Çünkü burayı ben şey diyorum ya siz ya da karşınızdaki kişinin e, enerjisi. E, artık şey gibi sanki Ekildi bir şeyler, artık hasat zamanı. Artık e, bir şeylerden verim almak istiyorum ve kararlıyım. Arabanın e, şoför koltuğuna oturacağım ve direksiyonu elime alacağım diyen bir enerji. Münzevi özellikle galiba pasif enerjiden artık aktif enerjiye doğru geçiyor dedim. Değnek yedilisi kartı. Buradaki şey kartı bizim için, defans kartı. E, elbette ki e, hayatımızın bir dönemini biz böyle yalnız, sade, tek başına geçirdiysek, e, endişelerimiz varsa ilişkiye atılmakta, ki kılıç ikilisi kartı o endişelerin biraz böyle pasif düşünme biçimini anlatır bize. Nasıl yapmalı, nasıl etmeli? E, ağırdan alacak, e, ağırdan gidecek. E, özellikle şuradaki enerjiye birdenbire kendini kaptırmayan birinin e, kararı var orada. Çok e, kolay şekilde gardını indirmeyecek. Oradaki gardımı indirmeyeceğim diyen kart değnek dokuzusu kartı. Ben hala imparatorun burada o gardını sağlam tutan taraf olduğunu düşünüyorum. O biraz e, işleri ağırdan almak istiyor gibi. Hayal kırıklığına galiba en başta uğramak istemiyor. Peki, hadi bakalım. Şimdi canlı yayına geçmiş gibi olduk. Tılsım altılısına bakalım. Enerji ne tarafa doğru gidecek? Tılsım ikilisi, kılıç altılısı ve şeytan kartı. Ee, gördüğüm iltifata iltifatla karşılık vermek istiyorum. Taltif ve iltifat birbirini tamamlayan şeyler. Benim de gönlüm var ama kararsızım. Bu kararsızlık bir, e, mesafelerden kaynaklanıyor olabilir. Birkaçınız için, birçoğunuz için belki bu kişi uzağınızda olabilir. Deniz aşırı bir yerlerde olabilir. E, ve dolayısıyla da bu engel olarak görülüyor olabilir. İlişkinin üzerindeki ya da önündeki engel olarak düşünülüyor olabilir. Değnek dokuzusu buradaydı. Şu anki kart. Bakalım aşılabilir mi? Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünülüyor? Kılıç ası, kılıç kraliçesi ve star. Konuşarak halledilemeyecek hiçbir şey yok. Konuşulursa, mantıklı şekilde masaya bazı şeyler yatırılırsa neden olmasın? Ee, Star kartı orada ama daha pratik konuların, pratik şekilde problemlerin ele alınmasından ziyade daha böyle hayal dünyasında bazı şeylerin yaşanması gibi. Ee, o zaman şöyle mi diyeceğiz? Konuşacağız, halledeceğizden ziyade kişinin kendi kafasında mı bazı şeyleri plana, düzene oturtması? Ha? Yani kendimce halledeyim ben. Ha şey de olabilir, Kılıç Kraliçesi geldiği için tamamen mantığa döküp de ya bu iş olmaz deyip, çünkü işin özünde mükemmelliyetçilik var. Star kartı biraz öyle bir karttır. İmparatora gelelim şimdi. Kilit kart, kılıç dörtlüsü, kupa şövalyesi, kılıç beşlisi. Enteresan. İmparator şeye bir kere karar vermeli. Karar vermesi gerektiğini biliyor. Ben dinlendim mi, iyileştim mi? Yani Tekrar sinirlerimi, asabımı bozmak istemiyorum. Ne konuda? Aşk konusunda. Bu tezatlık burada başlıyor zaten. Yani biz duygularımıza hiçbir şekilde müdahale edemeyeceğimizi, aklımızı duygularımıza hakim kılamayacağımızı öğrendiğimiz anda belki aşka teslim olacağız ve mutluluğu bulacağız. Bu bütün insanoğlunun dilemması. İmparatorun handikapı biraz bu olabilir. E, asabımı bozan her şeyden uzak duruyorum deyip bir peşin hüküm vermiş ya da veriyor olabilir. Peki geliyoruz kendi enerjinize. Şimdi burası sizsiniz. Kupa üçlüsünün üzerine tekrar kupa üçlüsünü aldınız. Wow, kupa kralı ve kupa onlusu. Nefis. Burada her ne yaşanıyorsa, anlattıklarımızı kim duyuyorsa ve düşünüyorsa, bundan ayrı olarak sizin enerjiniz harika bir enerji. İki kere kupa üçlüsünü aldınız ve kupa kralı geldi, kupa onlusu geldi. Daha ne olsun Başaklar? Yani birkaçınız gerçekten de mutluluğun doruklarında, e, birkaçı böyle bir şeyin arzusunu, isteğini duyuyor ya da buna adım adım yaklaşıyor. Bir somut belirleyici var. Ama ve lakin altta hemen bu enerji değişti. Tılsım beşlisine, Azize'ye ve dengeye bizi getirdi. Dengenin gelmiş olması iki enerji arasındaki dengesizliği bize anımsatıyor. Neden? Sanki e, gözünüzü kapattığınızda e, kurduğunuz hayaller muhteşem. Oraya kendinizi oturtabiliyorsunuz. Biriyle beraber bir şeyler yapıyorsunuz. Sizin tamamlayıcınız var. Her şey mükemmel ama o göz birden açıldığında gerçeklere dönüyor gibisiniz. Ya şu aslında yapılan eğer hataysa kendini kaptırıyorsun. Sezgilerine bu kadar güvenme. Size gönlünüz ya da sezginiz ya da her neyse ilham perileri bir şey söyle, söylemeye çalışıyor. Bir şeyler fısıldıyor ama e, gerçekçi yanınız bunlara kanmaman lazım der gibi. Münzevi ve değnek kralı ikisinin bir arada gelmesini ben en başta şey olarak yorumlamıştım. Acaba münzeviliğe son vermek istiyorum. Yalnızlığa son vermek istiyorum çünkü enerji alanıma birini hapsettim ya da biri beni cezbediyor diyen bir enerji miydi? Evet, di öyle. Çünkü daradadım. <laughs> Öğrenciler de çok seviyor bunu. Daradadı. Ee, değnek kralı tamamlayıcısını aldı. Değnek kraliçesini aldı. Pekala. Güç kartı geldi. Adalet geldi. Enerjisine çekildiğim biri var ama sakinleşmeliyim, sakinleşmeliyim. Neden? Bunun cevabını yorumlara bırakırsanız sizden alacağız ya da bilemiyorum nasıl alacağız ama Başak'ın, Başak'ın açılımını yapıyoruz. Enerjisinde bir şey var. Tıkanıklık demeyeceğim ama kendini tutma var. Emin olmak istiyor bir şeylerden. Belki karşı tarafın kendisiyle alakalı olarak tam olarak ne düşündüğünü, bildiğini, hissettiğini ölçmek istiyor gibi. Peki tavsiye niteliğinde bitireceğim. Kupa onlusu, Budala, kılıç yedilisi, Değnek üçlüsü. Ne acele edip aşırı risk alıp birdenbire bir şeyler yap, ne de kendini ağırdan sat diyor orası. Sen akıllısın, zeki birisin. Nerede ne yapman gerektiğini biliyorsun. Risk alınacaksa risk alınacak diyor kartlar. Benden bu kadar. Kusura bakmayın. Biraz böyle şey oldu ama bence tamamladık. Ee, enerjiniz güzel şekilde aksın. Beni haberdar edin. Mutlu bir yaz ayı diliyorum sevgili Başaklar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.